Rukiye teyze çok canım acıyor. Çok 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 geçmiyor. Ne yapacağım bilmiyorum. Hiçbir şey işe yaramıyor. Ne yapacağız?
Ay canım, ay çok kötüdür o diş ağrısı. Ah ah, ne yapsak dur. Doktora gitsek mi? Var mıydı senin SSK'n?
Yok. Aman yok, ben doktora falan gitmem zaten. Hem yemin etmiştim kendi kendime bir daha o dişçi koltuğuna oturmayacağım diye. Yok.
Yok zaten SSK'n yoksa gidilmez şimdi çünkü dünya para isterler, olmaz.
Bak bakayım bana. Geçmedi mi hala dişin?
Daha da arttı.
Vay, rakılı pamuk mu koysak anne oraya ya?
Ne rakısıymış canım, Allah Allah. Ama dur, kolonyalı pamuk olur. Bak olur, dur ben getireyim.
Çok kötü. Böyle hava alınca daha çok acıyor.
Acır hava, of hava çok fena yapar bir şeyden.
Kulağıma vuruyor.
Of. Aslında var ya bak onu böyle ipe bağlayıp kapı koluna tamam çektirivereceğiz. Olacak bitecek ha.
Ya saçmalama Çağatay ya, saçmalama. Hem kökü kalır, olmaz.
Kızım bak şu anda bu acıyı unutmak için başka bir acıya, başka bir ağrıya ihtiyacın var.
Ne yapayım Çağatay? Kafamı mı keseyim?
Ya beyne giden sinyallerle oynamak lazım. Yani beyne başka bir sinyal göndermek lazım ağrımaması için.
Saçmalıyorsun sen yine.
Allah Allah niye saçmalıyorum ya? Şu anda seni bir köpek kovalasa diş ağrısı miş ağrısı aklında kalmaz.
Aman harika bir fikir yani.
Tabii buna şok tedavisi diyorlar. Şok. Şok tedavisi.
Ben senin önerilerine yeteri kadar şoka girdim ama geçmedi. Geçmiyor.
Onlar şok sözleri değil de.
Tamam o zaman Çağatay, beni şoka edecek, şok edecek bir şey söyle bana.
Seni seviyorum, sana bayılıyorum, seni çok istiyorum. Bunun şakasına ben şey yaptım yalnız. Bak diş ağrısını şok için şaka. Şoka yaptım ben. <laughs> Nasıl? Şoka girdin değil mi? Nasıl cümleler ama?
Seçil, bak şimdi bunu bir dene bakayım. Bir. Ne oluyor ya?
Hiç.
Evet. Evet. Biraz geçti.
Ha? Şok için söylediğim sözlerden değil mi? Çünkü onlar şaka.
Ha?
Şok geçirirsin diye şaka sözü onlar ha. Aklından çıkar kız. Bakma bana öyle.
Gerek kalmadı Rukiye teyze.
Kızım unut onlar.
Ay ben anlamıyorum ki nasıl, ne dedin de gitti kız öyle diş ağrısı geçti birden. Hiç. Nasıl hiç çocuğum Allah. Ne dedin sen ona?
Bir şey demedim anne ya. Demedim. Ben nasıl demedim onları ya?